Olmuşumdur ya. Gelmiştir linki. Hemen bakayım. Gelmiş. Abi bu yemin ediyorum yayınlarda bir...
Çurapke çıkramışke tırrek periler sonunuz geldi.
Bir dakika bir dakika ya, çok güzel çok güzel. Ya, İzleyin lütfen. <laughs> Çok güzel. Herkes şuna bir odaklansın, harika.
Çurapke çıkramışke tırrek periler sonunuz geldi. Toplanın baldızlar, saldırıyoruz. Allahu Ekber ulan. Anana uçmali tiko. Ejderha osuru. Kuzi keri kalkanı. Ha. Kanatlarınıza balgam tüküreceğiz. Halay başı büyüsü bılı bende. Aa, imdat aman tanrım. Aa! Kaçın ulan, bu periler muşlu çıktı.
<laughs> Ya çok güzel değil mi ya? Çok güzel değil mi ya? Yemin ediyorum tam chat ya. Boş, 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 boş. Ee, bunu izlemiştik sanırım. E hiçbirini beğenmediniz abicim. Şu an açtım bütün videoları geçtik. Ne yapacağız? İsviçre'de altı saat geçirdim. Ee, tıt tıt. Dur ben kendim canım ne istiyorsa onu seçeceğim. Vallahi sıcak bastı. Bence çok komik. Sensin lan komik ya. Ha bunu izlemedim.
Sarhoşken yaptığınız en saçma şey neydi?
Sarhoşken bundan bir üç veya dört ay önce sabaha karşı dörtte e, otostop çektim. Bir tane adamın arabasına bindim. Adam da sarhoşmuş.
Aa bir dakika. Ben şeyi de merak ediyorum. Size de soracağım bu soruları. Hmm, sarhoşken yaptığınız en saçma şey neydi chat?
Epey bir içmiş. Sonra o beni bırakacağı yerde bayıldı. Ben onu evine bırakmıştım. Arabada uyuyup sabah arabasını teslim edip geri dönmüştüm evime.
Sarhoşken yaptığınız en saçma şey neydi?
Ee, kışın e, karda arkadaşımın ayakkabısının içine işemiştim.
Eski sevgilimin evinde.
Kışın karda arkadaşın ayakkabısının içine nasıl işemiş olabilirsin? Arkadaşın niye ayağı dışarıdaydı? Ayakkabı niye dışarıdaydı? Oha harbiden şu an düşünüyorum da acaba beni yayında sarhoş izleyen var mıdır? Niyeyse bu durum beni ürküttü. Niye beni arıyorlar ya? Alo? Alo? Efendim? Ben kimle görüşüyorum? Kimsiniz? Kimsiniz? Hayır, numaramı nasıl buldunuz? Numaram yayına çıktı. Allah kahretmesin.
Okey, tamam. Okey. Teşekkürler. Nasıl böyle bir şey olabilir? Nasıl böyle bir şey olabilir? Bir dakika, böyle bir şey nasıl olabilir? Ee, abi. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın. Bana mesaj atmayın. Allah kahretmesin ya. Abi Allah kahretmesin ya.
Ne fırsattan istifade hemen numaramı bulup aramaya mı karar verdiniz? Evet mi? Vay be, heyecanlanıyor ya. Döverim lan sizi. Döverim sizi tacizci sapıklar. Aramayacaksınız beni. Arayan herkese söveceğim, haberiniz olsun. Ha. Tamam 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 hadi. Bay bay. Sinirlendim ya. Bir dakika ya arkadaşlar. Aramayın aramayın abi, aramayın. Arayan herkesi şikayet edeceğim, aramayın. Alamıyorum ya. Telefonun nasıl uçak moduna alındığını bilmiyorum.